Ay Aylin nerede acaba? Aylin yok mu ne? İnanamıyorum. Evde bir yer var. İnanamıyorum. Evimizde bir gizli geçit mi var yoksa? İnanmıyorum. Ne oluyor? İnanamıyorum. Çarşaf kıpırdıyor. Emirhan gördün mü? Çarşaf kıpırdıyor. Ne yapacağız acaba? Sessiz olalım. Emir, Emir sessiz ol. Emirhan bana bak hele. Şşş yap hele. Emirhan. Şşş. Sessiz. İnanamıyorum. Hii, burada ne var acaba? Burada ne var? İnanamıyorum. Bir şey var galiba. Kıpırdıyor Emirhan, kıpırdıyor. Ne yapacağız? Sessizce bakalım mı? Ben çok korkuyorum. Ay, ben korktum. Bir ses var Emirhan. Emirhan bir ses var orada. Cadı, cadı varmış orada. Emirhan, Emirhan. Emirhan orada cadı var. Emirhan orada cadı var. Ne yapacağız Emir? Ay. Ah! Emirhan, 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 Emirhan. Şşş. Emirhan çok korkuyor. Emirhan arkama saklanıyor. Emirhan arkama saklanıyor. Acaba ucundan baksak mı acaba? Çok korkuyorum. Şöyle, şöyle ucundan, ucundan. Çok, çok korktum. Emirhan ne yapalım? Emirhan ucundan bak, ucundan bak Emirhan ucundan. Emirhan çekiyor. İnanamıyorum. Aylin sen miydin? Ben o yas ben onlar yastık mıydı? İnanamıyorum ya. Orası gizli geçit sandım. Bir şey oldu sandım. Orada biri var sandım. Çok korktum.
Orası benim yatağım.
Gerçek öyle miydi?
Hadi yapalım.
Emir, nasıl yaptın onları? Bir daha göstersene bize. Nasıl yaptın onları? Evet. Geri yıkıldı. <laughs> Aylin çok üzüldü. Tekrardan yapalım mı ister misin? Oynamıyor musun? Aa, Aylin'in evi yıkıldı. Hemen ne yapalım Emirhan? Aylin'in evini tekrardan yapalım. Bir yapalım tekrardan. Biraz daha büyük inşa edelim. Emirhan düşürmeyelim. Abla çok üzülüyor bu duruma. Böyle tutturalım. Ay tutmuyor gibi. Ay düştü düştü düştü. <laughs> Düştü. Ama sen yaptın şimdi de. Ben seni gıdıklamaz mıyım? Yastık savaşına çevirmez miyim bunu? Gel buraya. Buraya gel. Emir burada. Emirhan. Hmm, yiyeceğim. Hayır. Yastık savaşı. <laughs> Yastık savaşı mı? Demek yastık savaşı.